Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugünkü videomuzda, e, yazılıma gerçekten ama gerçekten başlamış oluyoruz. Bundan öncekiler aslında bir hazırlık aşaması denilebilirdi. Çünkü yazılımın olmazsa olmazı koşul bloklarına giriş yapıyoruz bu derste. Koşul bloklarını zaten gündelik hayatta da çok kullanıyoruz değil mi arkadaşlar? Eğer bu mesela nasıl örnek verecek olursak, eğer bu doğruysa bunu yap, eğer bu doğru değilse bunu yap. Yani gördüğünüz gibi burada bir algoritma oluşturduk günlük hayatta. Yani bu koşullar bu yazılım dillerinin olmazsa olmazı. Eğer çizecek anlat-, anlatacak olursam, şimdi bir, e, değerimiz var. X değeri biraz yamuk oldu. X değeri dedim. X dedim mesela dört olsun. Eğer X dörde eş-, eşitse bunu yap. Eğer X, e, eşit değilse dörde mesela bunu yap dedim. Gördüğünüz gibi böyle bir yapımız var. Yani bu koşul bloklarının temel algoritması bu şekildedir. Zaten hepsini anlatacağım. Hemen başlayalım. Şimdi bir değişken atamak istiyorum. Değişkenimin değeri eşittir on olsun. Şimdi koşul bloklarının temeli olan if else bloklarında, yani bugünkü anlatacağım konu bu arkadaşlar. If else bloklarında bir parantez, bir de süslü parantez açılır ve kodlarımız buralara yazılır. Peki hangisini ne yazılacak hemen anlatayım. Bu if'ten sonraki gelen parantezli kısma, gördüğünüz gibi bu parantezli kısma koşulumuz yazılır. Sonra bu süslü parantezli kısma ise eğer koşulumuzun doğruluğu yani doğruysa bu, ıı, bloğumuz çalışır. Yani eğer bu parantezlerin içi doğruysa süslü parantezlerin içindeki komutlar çalıştırılır denilebilir. Hemen göstereyim. Şimdi dedim ki eğer, bu İngilizce'de zaten eğer demek, if demek. Eğer x eşit eşit, bu karşılaştırma operatörlerini biliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bundan önceki videolarda bahsetmiştim. Eğer bu konuyu anlat-, anlamakta güç çekiyorsanız bundan önceki videomu izleyebilirsiniz. Neyse. X eşit eşit on ise dedim ki alarm ver. Gördüğünüz gibi eğer x eşit eşit on sa alert ver. Gördüğünüz gibi x'imiz on, on ona eşit midir? Bu doğru bir yapı. Bu yüzden burası çalışacak. Gördüğünüz gibi alertimiz çalıştı. Ama eğer ki Burası dokuz deseydik burası yanlış bir koşul olacaktı ve bu blok, yani komutlarımız çalışmayacaktı. Gördüğünüz gibi sayfayı yenilediğim halde çalışmıyor. Çünkü bu yapı yanlış bir yapı. Hatta daha da çeşitlen-, çeşitlendirelim bu yapıyı mesela. Elimizde var x mesela on, on dört olsun. Eğer x'imiz büyük eşit dokuz ise. Şimdi on, on dört değerimiz dokuzda büyük ve eşit. Bu doğru bir yapı. Bu yüzden ekrana doğru yazmasını istiyorum. Gördüğünüz gibi doğru yazdı. Ama eğer buraya mesela küçüktür dersem, küçüktür dersem çalışmayacak. Çünkü on dört dokuzdan küçük değildir. Yanlış olduğu için bu yapımız çalışmayacak durumda şu an. Gördüğünüz gibi sayfayı yeniliyorum ama bloğumuz çalışmıyor. Peki bu kadar mı? Hayır, bu kadar değil arkadaşlar. Bundan sonraki yapımız ise bizim else if yapısı. Else dedim ve boşluk bırakıp if dedim. Ve bunda da aynı mantık. Parantez açıp süslü parantez açtım. Dedim. Şimdi bizim x'imiz on dört. X'imiz dokuzdan küçükse bu doğru yaz dedim. Ama olmadığı için burası çalışmayacak. Sonra diğer bloğumuz olan bizim else if'e geçiş yapacak. Yani bu kademeli olarak ilerler. Üstten alta doğru ilerler. Eğer if doğruysa bunu çalıştırır ve bunu else if yapısını çalıştırmaz. Ama eğer if yapısı yanlışsa, e, diğer else if bloğuna geçer ve bu else if bloğunu çalıştırır. Mesela dedim x on dörtten on dörde mesela on dört, dokuzdan büyükse dedim. Buraya alert else if yazmasını istedim. Şimdi kodu çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi ekrana else if yazısı geldi. Bu da demek oluyor ki ilk bloğumuz yanlış olduğu için onu kapadı ve diğer bloğumuz olan else if bloğuna geçti. Yani böyle kademe kademe bir sürü koşul sağlayabilirsiniz. Mesela bunu yine yaptım. Gördüğünüz gibi, dur pardon, sayfayı çalıştıralım. Gördüğünüz gibi kodlarımız çalışmıyor. Çünkü ikisi de hatalı kod bloğu. İlk, ilk önce bunu söylemek istiyorum. X dokuzdan küçük değil. Bu hatalı olduğu için direkt else if bloğuna geçti hiçbir şey yapmadan. Sonra else if bloğu da geldi. Baktı x eşit eşit dokuz mu? on dört dokuz eşit mi? Yanlış. Bu yüzden komutumuzu çalıştırmadı ve boş bıraktı. Yine bir else if bloğu oluşturayım. Mesela dedim x büyüktür dokuz dedim.
Şimdi bu iki yapımız çalışmayacak. Çünkü x'imiz on dört eşit. Ama bu üçün ikinci else if'e geldiği zaman on dört dokuzdan büyük olduğu için bunun komutlarını çalıştırmış olacak. Hemen bakalım. Gördüğünüz gibi on dört, e, x dokuzdan büyük olduğu zaman büyük yaz dedik ve karşımıza büyük yazdırdı. Çünkü bunun üstündeki iki blok da yanlıştı. Ama ben dersem x'e sekiz değeri verirsem gördüğünüz gibi if bloğu çalışacak ve karşımıza doğru diyecek. Çünkü hemen bunu gördü. Mesela sekiz dokuzdan küçük müdür? Bu doğru. Bu yüzden bunu çalıştırdı ve diğerlerine bakma gereksinimini duymadı. Yani kademeli gidiyor. Eğer bu doğruysa bunu çalıştırıyor. Eğer diğeri doğruysa diğerini çalıştırıyor. Eğer diğeri doğruysa diğerini çalıştırıyor. Yani mantığımız, algoritmamız kısacası bu. Şimdi eğer bunların hiçbiri doğru değilse kodumuz sahipsiz mi kalacak? Hayır. Kesinlikle diğer yapımız olan diğer yapımız olan arkadaşlar else if else bloğu. İngilizce'de zaten bildiğiniz gibi else yapısı var. Hani başka demek gibi bir anlamı var. Şimdi hemen geçelim. Şimdi gördüğünüz gibi x değerimiz bir string ifade alıyor ve gördüğünüz gibi bu üç bloğun da hiçbirine uymuyor. Sonra diyor bunların hepsi yanlış. En iyisi ben default olan değeri, yani else bloğuna geçeyim ve ne olursa olsun bu else bloğunu çalıştırayım diyor. Gördüğünüz gibi karşımıza sahipsiz geldi. Yani kodumuz full hatalı olduğu anda default olarak, yani varsayılan olarak else bloğu çalışıyor. Else bloğunun mantığı da bu yani. Üstteki blokların hiçbiri çalışmazsa direkt else bloğu diyor ki burada ben varım, bu kod sahipsiz kalamaz, bu yüzden ben çalıştırıyorum diyor. Şimdi güzel bir uygulama çıkarmaya çalışalım mı dersek biraz daha detaylıca anlatalım bu yapıları. Şimdi x'imiz x'imiz on dört, on iki olsun. Y'miz de eşittir mesela kaç olsun? iki olsun. Gördüğünüz gibi bir x değerimiz bir de y değerimiz var. Şimdi ben diyorum x dokuzdan küçükse ve y büyüktür dört ise. Gördüğünüz gibi x dokuzdan küçük değil büyük ve y de dörtten küçük. Bu yanlış bir kod bloğu. Bu yüzden çalışmayacak. Sonra diğer bloğumuzu yazalım biz. X eşit eşit on iki ve y eşit eşit iki dedim. Hatta şunu diğer kodumuza yazalım.
Şimdi elimizde böyle bir blok koşul yapısı var. Şimdi sizin hemen size hemen bunu anlatayım. Şimdi x'imiz on iki, y'miz de iki. Dedim ki burada on iki dokuzdan küçük mü? Hayır. Bu yüzden yanlış. Direkt bakmıyor. Çünkü ve yapısı var burada. Direkt aşağı bloğu indik. Şimdi dedik x yani on iki on ikiye eşit mi? Bu doğru. Ve dedik iki üçe eşit mi? Şimdi V'den önceki yapımız doğru. Ama Y'den sonraki yapımız yanlış. Ve bloğuna göre doğru olması için iki yapının da doğru olması gerekiyordu. Ama burada doğru ve yanlış olduğu için yani hepsinin doğru olması gerekiyordu aslında kısacası. Ama x, ikisinden biri yanlış olduğu için bu yapımız da yanlış. Sonra diğer else'imize geçtik. X'imiz kaç? on iki ve y'miz de iki. Bu gördüğünüz gibi ve yapısı. Doğru mu? on iki eşittir on iki doğru. Y eşittir iki. iki eşittir iki. Bu da doğru. Bu yüzden ikinci else if'imiz çalışacak. Bakalım. Gördüğünüz gibi ikinci else if'imiz çalıştı. Eğer bunların hiçbiri doğru olmasaydı karşımıza else if bloğu çıkacaktı varsayılan değer olarak. Bu yanlış, bu da yanlış, bu da yanlış. Çünkü x on üçe eşit değil. Direkt bunu da yanlış olarak saydık ve karşımıza varsayılan değer olarak sahipsiz çıktı. Yani mantığı arkadaşlar kısacası bu. Kademe kademe ilerler. İlk önce if bloğu bir kez yazılır. Ondan sonraki değerler için else if ne kadar koşulunuz varsa ona göre yazılır. Ve en son olarak da else if bir kere yazılır. Mantığı tamamıyla bu. Yani arkadaşlar günlük hayatta da zaten çok kullanıyoruz. Bu if else bloğu sizi bu kadar zorlamaz tahminimce. Neyse arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Zaten bu videodan sonraki çekeceğim e, alıştırma videoları sizin bu konuyu daha iyi anlamanıza yardımcı olacaktır. İyi günler diliyorum arkadaşlar.